Önceki Free Fire videosunda bayağı bir soru sormuşsunuz. O sorulardan mümkün oldukça fazla soru cevaplayacağım bu videoda arkadaşlar. Ve aynı zamanda aşağıdan bir tane de videoya like atarsanız çok çok sevinirim. Çünkü her bin like'ı geçen Free Fire videosundan bir sonraki videoda beş tane Google Play kod çekilişi yapıyoruz biliyorsunuz. Ve son dönemde videolar hep böyle sekiz yüz dokuz yüz like civarında kalıyor abi. bin like yapalım şunu ve beş tane Google Play kod çekilişi yapalım. Her video bin like olsa her videoda beş tane Google Play kod çekilişi yapacağım. Adam geldi bu arada. Oyu çok güzel vurdum yalnız. Şuna bir tane daha. Kardeşim öldüm be. Kardeşim öldün, öyle çayıra çimene girmeye benzemiyor. Oğlum sen nereden çıktın ya? Arkamdan öyle bir anda geldin. Ama ben gene de seni de alırım. Hemen şunu bir alalım bir saniye. Şunu bir al abi. Şunu bir al, tamam. Şu diğeri. Bir dakika, tamam o da bitti. Tamam, iki kişi aldık bu arada. Güzel bir başlangıç yaptık. Şuradan bir kit daha ben kullanayım da. Bir saniye arkadaşlar. Hemen bu arada ilk sorumu alacağım arkadaşlar. Dediğim gibi mutlaka aşağıdan like atmayı lütfen unutmayın. Yeni kanal için topluluğa bak isimli bir arkadaşımız, reis almayacağını biliyorum ama yine de soracağım. Böyle güzel editleri hangi programdan yapıyorsun demiş. Editlerimi Adobe Premiere'den yapıyorum arkadaşlar. Video editlerini Adobe Premiere üzerinden yapıyorum. Daha öncesinde Camtasia Studio kullanıyordum. Camtasia Studio da güzel bir program ama kaliteyi birazcık düşürüyor. O yüzden eğer profesyonel bir şeyler yapmak istiyorsanız, bir tane bu arada kask alayım. Profesyonel bir şeyler yapmak istiyorsanız Adobe Premiere kullanmanız çok daha iyi oluyor. Çünkü Adobe Premiere kaliteyi hiç düşürmeden yüzde yüz kaliteyle size video olarak bunu sunmamı sağlayan bir program. Zaten Adobe programları en iyi programlardır. Hollywood'da film falan tasarlanırken de kullanılan programlardan biridir Adobe. Yani o yüzden iyidir. Ve e, kapak fotoğraflarını da Adobe Photoshop'tan yapıyorum. Şuradan bir bakalım. O adam var. Abi çok da vurmuştum yani, çok da vuramadım ama yarısı gitti yani. Biraz vurdum. Kafa atabilseydim bir iki tane güzel olacaktı. Bir dakika, şuradalar galiba. Neredeler abi? O oradan iyi bastık. Bir dakika, ben bunların arkasından geliyorum. Arkasından geliyorum. Şurada adam. Tamam, biri düştü abi. Çok güzel. Biri düştü. İkinci sorumuz Duru Doğal Lüks isimli bir arkadaşımız. Demiş ki abi YouTuber'lık dışında bir hobin, işin vesaire var mı? Seviliyorsun kral demiş. Çok teşekkür ederim. Sen de seviliyorsun kardeşim. Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Benim hobi olarak aslında yaptığım bir işti bu normalde. Yani YouTuber'lık benim. Normalde daha önceden çalışıyordum. E-ticaret üzerine çalışıyorum. E-ticaret üzerine uzmanım yani, öyle söyleyeyim. E-ticaret işi yapıyordum ve bir yandan da YouTube'a içerik üretiyordum ve e, Allah oğlum ben düşürdüm yalnız, adamın kilini çaldım lan. Resmen adamın kilini çaldım. Bir saniye. Şuradan bir kit kullanmam lazım. Yani hobi olarak yaptığım bir işti ve daha sonrasında da artık sadece bu işi yapıyorum. Yani hobi olarak yaptığım bir işten para kazanmak gerçekten benim için çok büyük bir şans. Allah nasip ettiği sürece, yani siz destek olduğunuz sürece de inşallah devam ederiz. Uzun ömürlü olur diyelim. Bu arada yorumlarda en çok like atan, e, like alan soruları almaya çalışıyorum. O yüzden beğendiğiniz sorular olursa siz de like atın arkadaşlar. Böylelikle o sorular da üste çıksın ve onları da yanıtlayabilelim. Bir dakika adam. Oğlum nereden öldürdünüz? Şunu al, tamam onu ben aldım. Devam devam.
Hayır hayır, onu kaldırtma. Kaldırıyor kaldırıyor oğlum, kaldırıyor. Tamam, onu bir daha düşürdüm yalnız. Kaldırdı, bir daha düşürdüm abi. <laughs> Gördünüz mü bilmiyorum. Çok hızlı cereyan etti olay yani. Onu kimse göremedi muhtemelen. Tamam, bu da gitti. Tamam, diğeri nerede? Oğlum bu nasıl bir takımdır ya? İnanılmaz bir takıma denk geldik arkadaşlar. Gerçekten çok hızlı geçti. Neyse, hemen bir maça daha geçelim. Sıradaki maçımıza geçtik ve sıradaki soruyla devam edelim. İbrahim Bulut demiş ki canım abime soru, abi emeğini almadıkça niye hala bizi önemsiyorsun, pek hak etmiyoruz demiş. Aşk olsun kardeşim benim, olur mu öyle şey? Arkadaşlar bu e, yani şöyle aslında, şimdi siz tabii ki e, çok teşekkür ederim. Aslında çok güzel gördüğünüz için hep böyle trendin en üstünde olmamı istiyorsunuz. O yüzden de hak ettiğimi aslında almadığımı, daha iyilerini hak ettiğimi düşünüyorsunuz. Çok çok teşekkür ederim bunun için ama şu anda aslında kötü değil. Kanalın izlenmeleri falan Brawl Stars içerisindeki aylık toplam izlenmedeki en yüksek kanal diyebilirim. E, çünkü artık hani düzenli Brawl Stars içeriği çeken çok fazla da arkadaşımız kalmadı biliyorsunuz. Aynı zamanda trende giren çok fazla videomuz oluyor. Ben onu hani çok fazla söylemiyorum her zaman ama mesela geçen yaptığımız yayın oyun trendlerinde onuncu sıradaydı falan. Yani iyi gidiyoruz aslında ve tabii bu sizin desteğiniz de oluyor arkadaşlar. O yüzden çok teşekkür ederim. E, yani şu anda aslında hakkımızı, yani hak ettiğimizi aldığımızı ben düşünüyorum. Halimden memnunum. Şükretmek de lazım biraz abi. Ya bu işin sonu yok sonuçta. Hani sürekli daha fazlası olabiliyor ama ben şükretmeyi de bilen birisiyim. E, ve şükrediyorum arkadaşlar. Yalnız bu adam biraz tehlikeli bir yerde ya. Abi
Lütfen yapma ya, lütfen yapma. Biriniz gelseniz be abi, çok kötü oldum ama. Neyse be, ilk maçı sanırım kaybedeceğiz gibi ya. Abi bu adam niye burada? Niye Afrika yani? Bilmiyorum, enteresan. Orada Afrika değilmiş bu arada, neyse.
Yani kanalın bazen günlük izlenmesi iki yüz bin izlenmenin üzerinde oluyor arkadaşlar ki bu gerçekten iyi bir izlenme. O yüzden de hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hani öyle düşünmenizi de bir yandan teşekkürler. Hani daha ileride dediğim gibi layık görüyorsunuz. İnşallah çok daha iyi olur ama ben şu andaki halimden de çok memnunum. Gayet güzel gidiyor. Birçok sponsorumuz var biliyorsunuz. Bu sponsorlar da sonuçta hani işte belli bir izlenmenin üzerinde olduğun ve güzel kaliteli içerik ürettiğin için aslında sana sponsor oluyor. O yüzden de şu anda iyi gidiyoruz diyebiliriz arkadaşlar. Sıradaki soruyu almadan şuradan bir önce silah falan seçelim. Bu arada mümkün oldukça sizden gelen bu soruları yanıtlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Eğer beğeniyorsanız, hoşunuza gidiyorsa hani biraz da böyle muhabbet gibi olsun istiyorum bu videolarımız. Free Fire videolarımız özellikle. Çünkü e, hani sizin sorularınızı falan cevaplayabileceğimiz bir canlı yayın platformumuz vesairemiz de şu anda yok. Ben dört aydır falan yaklaşık canlı yayın da yapmıyorum biliyorsunuz. Yani hoşunuza gidiyorsa bir de like atıp aşağıdan destek olursanız çok sevinirim. Bu arada şurada adam mı geçti? Bizim adam mıydı o? Nerede oğlum adamlar? Bir dakika, adam göremiyorum. Sıradaki soruyu alacağım arkadaşlar. Bir dakika, şurada çok alengirli bir çatışma var. Oğlum nereye gitti bunun? Aha, bir tanesi şurada bu arada. Bir dakika. Buradan vuruluyor mu? Vuruluyor. Tamam, şuradan vur. Abi işte bu son anda bir kafayla aldım onu. Bir dakika, orada birisi daha var. Onu da almam lazım. Arkadayım. Arkasındayım adamın. Şu an adamın arkasındayım abi. Burada herhalde. Bir dakika, nerede bu? Aha, burada. Tamam, onu da aldım. Şunu da alır mıyım?
Abi hayır ya. İkisini aldım ama. Şunu alamadım. Bir dakika şunu da bir çekelim. Tamam, ikisini çektim. Şunu hemen bir şey yapabilir miyim ya? Abi ben tek mi kaldım? Yok, iki kişiyiz. Tamam güzel. Güzel abi şu an iki kişi. Hayır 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 ya. Abi yapma ya. Oğlum nereden vurdu o adam bana ya? Geliyor. Geliyor. Oo işte bu güzel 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 güzel. Onu da aldık tamam. Üçlü aklama. Diğeri de burada. Onu da bir al. İşte bu. Dörtlü aklama mı? Ace mi? Ace mi? Bitmedi mi? Bir dakika. Ne oldu? Abi. Oğlum bunlar kaç kişi? Ben beş kişi öldürmedim mi arkadaşlar? Ace bu arada yani dördünü de aldım ama biraz önce zaten dördüncüyü öldürmüştük. Yanlış mı saydım acaba? Mermi manyağı yapmak diye bir deyim var ya, resmen öyle bir şey oldu. Gerçekten çok güzeldi. Şuradan bir dans edelim bu arada ve sıradaki sorumuzu da alıyorum. Bu arada bu maç galiba gidiyor arkadaşlar. Mahmut B S demiş ki soru abi videolarının tutması veya tutmaması senin için önemli mi? Almayacaksın ama sormak istedim. Şöyle arkadaşlar, şimdi tabii ki de bütün YouTuber'lar için videolarının izlenmesi güzel bir motivasyon kaynağı. Mesela işte like vesaire atıyorsunuz ya, o like'larla aslında videolar daha ön plana çıkıyor ve daha çok kişiye ulaşabiliyor. Bu da kanalınızdaki videoların daha çok izlenmesine yarıyor. Bu aslında tabii ki güzel bir şey ama ben videolar izlenmiyor diye mesela e, pes edip işte bırakıp ne bileyim işte artık bu videolar da izlenmiyor bunu çekmeyeyim falan diyen birisi değilim. Öyle olsaydı belki de şu anda oy yalnız bir dakika bir dakika. Şunu alamadım, ikinciyi alamadım, ikinciyi alamadım, bir saniye. Belki de şu anda çok daha fazla izlenen oyunlara yönelirdim ama şu anda benim için önemli olan şeylerden bir tanesi arkadaşlar yine videoların tabii ki izlenmesi de önemli ama benim de keyif almam önemli arkadaşlar. Öyle söyleyebiliriz. Bu maçı kazanırsak bu arada şey olacak. Ee, en azından yenme şansımız olacak ama çok zor ya. Abi takım çok tırt çıktı bizim ya. Yani takıma da suç atmayı sevmem ama gerçekten biraz sıkıntılı arkadaşlar. Çünkü alırsam devam edeceğiz. Alamazsam biteceğiz abi. Eyvah lan gaz geliyor. Kötü yerdeyiz. Şöyle bir duvar. Aha. İşte bu. İşte bu be, tamam. üç iki yaptık arkadaşlar. Comeback mi geliyor? Hadi bakalım. Bir comeback yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Sorulara devam. Bu arada normalde soruları ekranda getiriyordum arkadaşlar. Bu sefer bayağı bir fazla soru var. O yüzden bunları ekrana getiremeyeceğim muhtemelen. Çünkü videoyu akşama yetiştirmem lazım. Ama zaten soruları okuyorum ve kimin e, o soruyu sorduğunu da söylüyorum. Sıradaki sorumuzu da alalım arkadaşlar. Klon Krallığı demiş ki soru abi Free Fire'da en çok sevdiğin kostüm ne? Almayacaksın ama yine de yazdım demiş. Şu an gördüğünüz kostüm arkadaşlar. Bu kostüm benim uzun zamandır beklediğim, gerçekten çok sevdiğim bir kostümdü. O yüzden zaten aldım. Ha, şuradan biri geliyor. Biraz alan daralırsa avantaj bende. Gel oradan dümdüz gel. Topla gel. Gel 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 dümdüz gel, arkamızdan bize hadi. Arkamızdan bizi alacak. Bak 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 bak. Bak bak bak. Sürpriz. İşte bu. Çok güzel geldin. Tamam. Sana helal olsun. Senin bir uzakçı silahın var mı? Dur, uzakçı silahın varsa dur senin Groza'yı alayım ya. Hadi be abi, birini indirsek. Abi çok vurdum, yapma. Artık rushlıyorum arkadaşlar. Şuradan bir tane kit.
Yapma be dostum ya. Oğlum çok güzel oynamıştım be. Gerçekten emeğe yazık ya. Emeğe yazık ya. Allah kahretmesin ama neyse, güzel oyundu gene de. Bakalım, evet tabii ki de bizim takımdaki maçın adamı ben olmuşum arkadaşlar. Kaç kill aldım bilmiyorum ama yaptıkları maalesef yetmedi. Yalnız inanılmaz karizma. dokuz kill'le bu videomuzun da bu şekilde sonuna geldik. Dediğim gibi aşağıdan mutlaka bir tane lütfen like atmayı ve kanala da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.